Herkese merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Burak Özçivit'in ve Karan Özçivit'in paparazilerden yepyeni paylaşımlarıyla karşınızda olduğumuzu sizlere bildiriyor. Siz ise Fahriye Evcen'in, Karan Özçivit'in ve Burak Özçivit'in yepyeni paylaşımlarını görmek isterseniz YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi sakın unutmayın. Biz ise herkese iyi günler ve iyi izlemeler dileriz. Teşekkürler.